Merhaba sevgili arkadaşlar. Geldik dördüncü videomuza. Ben bu sabah gökkuşağını yakaladım. Üçüncü, dördüncü, mümkünse beşinci, altıncı videoyu buradan çekeceğim. Çünkü gerçekten içimizdeki umutlar bir deniz derya. Aslında yapabileceklerimiz de deniz derya. Gökyüzünde sabahtan beri defalarca güneş açtı, yağmur yağdı, gökkuşağı çıktı. 4 kere gökkuşağı çıktı. Yani hayatın temelini ben bu sabahtan beri yaşadım. Aslında hayatın rengini. Şimdi o yüzden çok anlamlı geldi ve özellikle kış günü koştura koştura geldim buraya. Şimdi 4 enerjisini anlatacağım. Yani 4. döngü ama ondan önce 4 enerjisinden bahsetmek istiyorum. Bu hayatın 4 enerjisi insanlar sabrı öğrenmek için buradalar. Aşırı analitik, enerjilerini doğru kanalize etmekte zorlanan ama kanalize ettikten sonra sonunu çok güzel getiren, adım adım yürümeye öğrenen, zaman zaman çok tembel, zaman zaman çok hareketli, zaman zaman hiç sorumluluk almayan, çoğu zaman aşırı sorumluluklar arasında boğulan insanlardır 4 enerjisi insanları. Ama onlar temeli sağlam kurduktan sonra, yani büyük bir tabloya hep ihtiyaçları vardır. Sabah uyanmak için nedene ihtiyaçları vardır. Kendilerini motive etmek için. Ama düşünün, 10 katlı bir binanın en temelinde, en tepesinde koca bir tablo, o ana temel gidecekleri nokta. Her çıktıkları katta da küçük küçük tablolar, onları mutlu edecek ödüllere ihtiyaçları vardır. Çünkü çabuk sıkılırlar. Şimdi geldik 4. evreye. 4. döngüde, yani 2021 yılında, şöyle söyleyeyim, 2018 yılında kararlar verdiniz sevgili 4. döngüdeki arkadaşlar. 2019'da yani 2018'de düşündüğünüz her şey dediğim gibi mektup oldu. Adresini, pulunu yapıştırdınız, Yaradan'a gönderdiniz. 2019'da bir önceki yıl 2018'de verdiğiniz kararlara göre hayatınızı organize ettiniz. İşbirlikleri kurdunuz, yürüyüşler yaptınız. Yani bir sürü bir sürü şeyler yaptınız. Sonra geldik 2020 yılında bir bekleme dönemine girdiniz. Beklemeye başladınız. Yani dediğim gibi çürükler ayrıldı, yola çıktığınız insanlar gitti, pandemi geldi. Yani bir sürü bir sürü şey oldu ama siz rüzgarı karşınıza aldınız. 5 kulaç atmak istediniz ya da attınız, rüzgar sizi 2 kulaçta geri getirdi, değil mi? Çünkü hayat size bir bekle dedi. 3. videoma lütfen dönerek 3 enerjisini izleyin. Yani 2020'de yaşamış olduklarınızı ancak 3. videoda göreceksiniz. 2. döngü 2019'u 2. videoda göreceksiniz. Şimdi şöyle, bu sene bakacaksınız 2018'de verdiğiniz kararlar sağlam mı? Yerinde duruyor mu? 2018'de attığınız tohumlar önünüzde.
2019'da verdiğiniz emekler de evet. 2020'deki kayıplarınız masanın üzerinde. Gitti. Şimdi elinizde ne kaldı diye bakacağınız, rutininizi bozmayacağınız, standardınızı korumak isteyeceğiniz ama 2018'deki hayallerinizden ayrılmamanız da gereken bir süreçtesiniz. Temel sağlam mı göreceksiniz. Elinizde kalan insanlarla, işle, yapabileceklerinizle yeni bir harç kavuracaksınız. Ve o kadar kıymetli olacak ki bu harç. O harç temelinizin 2018'de attığınız, kurduğunuz hayallerin temelini sağlamlaştıracak. Ve ondan sonra acayip güzel, nasıl hareketli bir 2022 bekleyecek sizi. Ama bu sene bakın noktalar geriye dönüp bakınca birleşir. Ben hep onu söylerim. Şimdi şöyle lütfen dönün 2018'den buraya bir bakın. Yani o zaman başlattığınız her şeyle ilgili şu an bu 2021'de, yani 2020'de neredesiniz bir bakın. Çünkü buna çok ihtiyacınız olacak. Hayatınızdan gidenlere teşekkür edeceksiniz. Çünkü onlar dediğim gibi önünüzdeki şu kaya parçalarını kaldırdılar. Onlar dağ olmaktan kurtuldular. Gerçekten elinizde yalın kaldı. Yalnız ne olursunuz o büyük resim var ya yukarıda, hani ana hedef. Oraya giderken küçük küçük motivasyonlarla kendinizi lütfen besleyin. Çünkü aşırı geri çekilmeler ya da yanlış olduğunu bildiğiniz halde acayip inatlaşmalar da yaşayabilirsiniz. Bu tuzaklara düşmeyin. Sizin ana resminiz var. Sanatla ilgilenin, kültür sanat olsun hayatınızda zaten. Çünkü sizin kendinizi iyi hissedebileceğiniz alan. Ya bu arada benim de sektörüm, ben organizatörüm biliyorsunuz, yani 20 küsür senedir. Bakmayın pandemi bizi de mahvetti. Kültür sanata da vakit ayırın. Yeni arkadaşlar kazanalım bu dönemde. Etkinliklere gidin. Gerçek söylüyorum. Gerçekten öyle. Filmleri izleyin. Ama lütfen kendinizi motive etmekten uzak kaçmayın. Çok kıymetli bir yıldasınız 2021'de sevgili 4. döngüdeki arkadaşlarım. Bakın denizler ya. Görüyorsunuz yani. Karşıda adalar madalar. Bu tarafta olduğu gibi dağ, deniz. Bu hayatın gerçeği işte. Yani şu an kıskandığınızın da farkındayım da sizin için yapabilecek bir şeyim yok. Gönlünüzden geçen bir şey varsa söyleyin bakayım. <laughs> Nasıl güzel görünüyorlar. <laughs> 5'te görüşmek üzere.